Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, bazı spor hakkında bilgiler ve tavsiyeler vereceğim. Yani kanala yeni başladığım için, hani daha tanıyan eden olmadığı için birazcık e, hani kendimi tanıtma hakkında bilgi vereceğim. Ben altı yedi senedir bu sporla uğraşıyorum. Ondan sonra e, yani bu spora yani gönül verdik. Bir sürü şeyler atlattık. Badireler de, yollar da, bir sürü emek ya da hırs ya da azimle çalıştık bu yollara gelmek için. Yani bu tabii bunu yapan arkadaşlarımız ve sporcu arkadaşlarımız ya da kardeşlerimiz zaten biliyorlar. Gerçekten e, çok zor ve meşakkatli bir yol. Sabır istiyor, emek istiyor. Ama yani sonunda hem kendin için hem ruhsal hem fiziksel olarak kendini mental bir güç ve rahatlık hissediyorsun. Hem de gelişim açısından hem de farklı bir sürü konuda olsun, kariyer olsun, iş olsun bir sürü şeyde aydınlanma ve çok güzel e, yararları oluyor. Faydalı şeyler. Hem spor kadar güzel bir şey olmaz. Zaten insanın baktığı ilk şey bedenidir zaten. Toprağa gittiği zaman ilk göreceği şey bedenidir. Bir de dövmeli <laughs> diye ona işte bunu da eklemek istedim. Yani spor aslında herkesin yapması gereken çok güzel bir şey. Hani sporcu arkadaşlarımı gördüğümden beri ben de çok teşvik oldum ve YouTube kanalına sürdürmek için devam etmeye başladım. Ben de bu konuyla ilgili bazı bilgiler ve paylaşıma paylaşan bildiğim kadar tecrübelerimden olsun ya da bilgiler olsun bir sürü şeyler paylaşmaya çalışacağım.